Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda beşamel sos hazırlayacağız. Beşamel sos Fransız mutfağından tüm dünyaya yayılan temel beyaz renkli soslardan bir tanesidir. Bu sosu özellikle graten olarak hazırladığımız yemeklerde kullanabiliriz. E, bu sosun temel malzemelerine baktığımızda birbirine eşit oranda olacak şekilde tereyağı ve un kullanıyoruz. Aynı şekilde bu sosu açmak için e, fond olarak kullanmamız gereken sıvı ise süt. E, hazırladığımız sosu lezzetlendirmek için kullanacağımız baharatlarda ise tuz, beyaz renkli bir sos olduğu için beyaz biber ve çok az da muskat cevizi rendesi kullanacağız. Burada gördüğünüz gibi bir adet küçük boy soğanımız ve küçük bir defne yaprağımız ve bir iki adet karanfil tanemiz var. Burada da yapmamız gereken, yapacağımız profesyonel mutfaklarda garnish onion olarak ifade ettiğimiz defneli soğan da diyebileceğimiz bir aroma verici hazırlayacağız. Bu sosu hazırlamak için ilk etapta beyaz bir roux yapmamız gerekiyor. Yani beyaz bir meyane hazırlamamız gerekiyor. Daha sonra hazırladığımız bu roux'yu süt ile birlikte açıp kaynatma işlemine tabi tutacağız. Daha sonra aroma verici ve baharatlarla lezzetlendirerek sosumuzu hazırlamış olacağız. Şimdi müsaadenizle yapımına başlamak istiyorum. Sosumuzu ilk başta yapmaya tereyağımızı eritmekle başlıyoruz. Onun için tereyağını ben tencereye alıyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Ocağın altını iyice kıstım. Evet, artık ununu veriyorum. Ununu eleyerek ekliyorum. Çünkü e, topaklaşmayı engelliyor. Hem de sosumuzun daha homojen yapıda olmasını sağlıyor. En azından unun içerisinde olan e, farklı şeyleri de engellemiş olabiliyor. Çok az açıyorum tekrar. Evet, kavurmaya başlıyorum şimdi. İlk başta söylediğim gibi e, beyaz renkli bir sos elde edeceğimiz için e, roux'yu çok fazla sarartmayacağız. Sadece unumuzun kokusu çıkması bizim için yeterli.
Evet, hemen hemen unumuz hazır olmaya başladı. Kokusu çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi köpükleşmeye de başladı unumuz tereyağla birlikte. Şu andaki renk tereyağından kaynaklı bir renk. Biraz sonra sütünü eklediğimizde sos açılacak. Şimdi artık unumuz hazır. Kenara alıyorum. Ocağın altını kapattım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. üç beş dakika kadar. Sütle birlikte e, aynı ısıya gelinceye kadar biraz bekleteceğim. Soğuması için de biraz karıştırma işlemi birazcık devam ediyorum. Şu anda rengi tam istediğimiz kıvama, renge geldi gördüğünüz gibi. Hazırladığımız royu biraz ılıttık. Şimdi tekrar e, sütünü vermek için ocağa tekrar geri alıyorum. Ocağın altını tekrar açıyorum. Evet, sütünü veriyorum. Yavaş yavaş sütünü ilave ediyoruz. Evet, şu anda hiçbir şekilde topaklanma olmadı. Royu ılıştırdığımız için de sıçrama da yapmadı. Evet, bu şekilde hazırladığımız sos kaynama noktasına gelince biraz ısındıktan sonra biraz önce bahsettiğim defneli soğanımızı ilave edeceğim. Daha sonra baharatlarını vererek sosumuzu kaynatacağız. Yaklaşık kaynatma işlemi kaynama noktasına geldikten sonra bir on on beş dakika kadar sürer diye tahmin ediyorum. Hazırladığımız sos unlu karışım olan bir sos olduğu için ara ara karıştırmakta fayda var. Evet, sosumuz ısınmaya başladı. Biraz önce bahsettiğim gibi defneli soğan e, hazırlayacağız şimdi. Onun için e, şu şekilde göstermiştim. E, defne yaprağını soğana karanfille tutturuyorum. Bir tane karanfil yeterli olacak. Şu şekilde sosumuzun içerisine bırakıyoruz. En son sos hazır olduktan sonra e, bu soğanı içerisinden alacağız. Malzemelerimizin e, tam ölçüsünü e, yaptığım şekliyle videonun içinde ve açıklamalar kısmında e, bulabilirsiniz. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum.
Evet, şimdi sosumuzun altını biraz daha kısıyorum iyice. Ara ara karıştırarak, zaten şu anda sosumuz gösterebilirim, biraz koyulaşmaya başladı. Şu şekilde, hatta şöyle yapayım. Evet, biraz kıvam almaya başladı. Şimdi de artık baharatlarını ilave ediyorum. İlk başta biraz tuz, çok az beyaz biber, biraz da muskat cevizi rendeliyorum. Bu da yeterli. Evet. Kıvamı da koyulaşmaya başladı artık. Güzel bir görünüm çıkmaya başladı gerçekten. Bir tadını kontrol etmek istiyorum. Biraz daha tuz ilave edebilirim. Kullandığımız baharatların e, aroması sosun tadını bastırmaması gerekir. Ondan dolayı çok fazla kullanmadım. Çünkü aynı zamanda bu sosu e, temel sos olarak kullandığımız için bir başka sosun da e, temel malzemesi olduğundan dolayı baharatları çok fazla aşırıya kaçmadan kullanıyoruz ilk etapta. Evet, sosumuz hemen hemen artık oldu. Şu şekilde kıvamı da gayet güzel. Kepçenin arkasından da görebilirsiniz. Çok az daha karıştırıyorum. Daha sonra altını kapatacağım.
İçinde kullandığımız e, defneli soğanın aroması da çok müthiş bir şekilde kokusu geliyor. Aynı zamanda muskat rendesi de çok güzel bir koku verdi. Şu anda mutfağa enfes bir koku sardı diyebilirim. Görünümü de gayet güzel. Evet, artık sosumuz hazır. E, bu aşamadan sonra e, şimdi içine atmış olduğumuz e, soğanı çıkartacağım. Sosumun altını kapatıyorum. Bunun da şimdilik işim bitti. Aromasını güzelce verdi. Evet, bu aşamadan sonra e, sosumuzu şu anda pütürlü olmadığı için çok da fazla süzmeme gerek kalmadı. E, ama pütürlü olursa e, bir süzgeçten geçirebilirsiniz. bir iki gün içerisinde tüketilmesi gereken, e, kullanılması gereken bir sostur. Eğer e, dolapta bekletecekseniz üzerine yağlı ka- kağıt kapatarak e, bekletebilirsiniz. Ya da tereyağı ile üzerine e, kaplama yaparak da muhafaza edebilirsiniz. Yalnız dediğim gibi bir iki günden fazla e, bekleyecek bir sos değil. Ondan dolayı kısa sürede bunu kullanmak gerekiyor. Şimdi ocaktan kenara alıyorum çünkü ocağın ısısında tekrar pişmeye ve yoğunlaşmaya devam ediyor. Şu anda sosumuz hazır. Ben tekrar e, göstermek için süzgeçten geçireceğim. Normalde gerek yok ama o işlemi de görülmesi açısından süzgeçten geçirmek istiyorum. Şimdi hazırladığımız sosu e, süzmeye geçiyorum. Evet, şimdi de kaseye boşaltıyorum hazırladığımız sosumuzu. Evet, sosumuz hazır. Şimdi son bir sizin için tadını test etmek istiyorum.
Evet, gayet e, güzel bir sos olmuş. İçinde kullandığımız malzemeler, e, ölçüler tam yerinde. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.